Heyecan var mı heyecan?
Ne heyecanı ya?
Heyecanlı mısın?
Yok be ya, ne heyecanı?
Nedir ilk izlenimlerin?
Gerdek odasına inmiyorum ki heyecan olsun. Gerdek bile artık kalır artık bizde ya.
Çok yakışıklısın ya.
Bu saatten sonra şimdi ne kaldı? İlikler kaldı. En alt düğmeden başlayıp yukarıya doğru amına kodumun mavisi de fermuar yerine ilik yapmış. Fermuar diye aldık, bir de eve gittik, baktık ki ilikle düğmeli. Bizim sikimde. Lan oğlum! İliklenmiyor lan! Aç. Tüm arkadaşlar hoş geldi, sefa getirdi. Hepsinin ayaklarına sağlık. Ee, bundan evvelki son sergimi iki bin sekiz tarihinde açtım. iki bin sekiz tarihinden bu yana daha hiçbir sergim olmadı. Bu ilk on birinci sergim oluyor. Yani iki bin sekizdeki onuncu sergim kişisel sergimdi. Bu on birinci kişisel sergimdi. Dostların tavsiyeleriyle buraya kadar geldi bu iş ve bugünleri bulduk. Aslında <clears throat> resmi, fotoğrafı, herhangi bir görüntünün bir geometrisi gibi sayılan perspektif aslında o fotoğrafın, o resmin, o görüntünün bir omurgasıdır. Ben burada perspektifi benimsedim. Hamuruma, çamuruma bir şekilde işledim. Yani uzun yıllar şehir tiyatroları sahne dekorları olsun, devlet opera balesi sahne dekorları olsun. Hep ben bu işi on iki yıl gibi bir süreçte hep perspektifle uğraşarak yaptım. Genellikle bütün oyunları, temsilleri, e, sahne dekorları, perspektifleri hep bana çizdirilirdi aslında.
En sonunda sen beni dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum, binlerce güzel sevgimde, sevgimde. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Abi sen ne yapıyorsun?
Evet, Tayfun gecenin bu vakti ne yapıyor? Evet Tayfun Bey, ne yapıyorsunuz şu anda?
Sen beğenmiyorsun ama rüzgar böyle. Kapının yeri güzel olmuş. Ne diyorsun ya? Ver, ver, ver.
Ya bırak.
Ne görüyorsun?
Bravo.
Tam
tik tak oldu.
Tamam tamam getirin ya.
Sil sil.
Çabuk. Peçete nerede? Peçete.
Ya dur, ne yapıyorsun? Pis onlar, pis.
Süha dede nasıl buldun bunu? Şu anda kameradayız.
Nereye?
Ama psikozda olabilir.
Beyazıt Külliyesi'ni nasıl buldun? Tedavi yöntemleri. Sence?
Bilmedim, anlamadım bir şey.
Nasıl gidiyor?
Kanatla zor be Almanlara yani çok büyük hata yapmaları lazım. Kanattan geleceksin de gol atacaksın. İki takım da defansı çok iyi. Evet. Ama Almanların şeyi iyi.
Kontrata ya.
Fakat he?
Kontrata. Çok güzel bir yer burası ha.
Ama şey Müller Müller şey ee, cezalı.
Dede yine nereye gidiyorsun?
Ya aldım başımı gidiyorum, orduya mı gidiyorum, nereye gidiyorum? Sürttüren tamponla şeyle, çamurlukla böyle.
Me- memnuniyetsizlik hissettim.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Doymuş gibi bir şey. Sonra yiyeceğim dedi. Niye kızar mısın? Arabayı kokutmayayım diye. Aman sen de. Akşama zaten bir şey olmaz, fırçalarsın dişlerini. Hep herkes yedi vallahi, biz yedik. Bizden kokar yani. O yüzden çok şey fark etmiyor. Yesen.
Bu yol biter mi Süha dede?
Mümkün değil. Bitmez.
Haydi.
En son, en son, en son.
Kalırsa bu ölümüne sevda, sussun rüzgar solsun, güneş bitsin bu rüya. Eğer gönüllerde sevgiye yer yoksa, aşktan söz etmeyi bırak kaldanara. Bir çivit mavisi renkle yazılsın, senden hikayemiz bu kara sevda.
Yapma yeri göremedim. Burada yok. Kapı atmışlar buraya.
Dede, nasıl buldun Yason burnunu? Yason burnunu nasıl buldun?
Bir mayo olsaymış süper olacakmış.
Yıkılıyor.
Şu sandalı çek.
Rezalet.
İğrenç.
Yol biter mi?
Hele bir tane Hele bir kilisesi var.
Biraz sıcak.
Bok kokuyor.
Bira bira rezalet sıcak.
Dinimden sapacaktım neredeyse. Bir şeyler var. Kurumuşlar var. Alıp İstanbul'a gitmek.
Ne o?
Yakarım diyorsun.
Yok, yakmak için değil ya. Şuraya bak.
Rekor mu yapacağım?
Bir de burada var.
Bak bir de şurada var.
E bunlar adamın o daha da güzel.
Adam kendi dekor yapmış.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Tabelayı göremiyorum. Hepiniz hoş geldiniz kampımıza. Biraz yüksekte olsun böyle yüksek. Arkadaşlar, Enis Ayar abimin yardımlarıyla, Mustafa kardeşimin yardımlarıyla paradan ve şeyden hiç kaçınmadık. Size şu tesisi kurduk. Bunun daha çılgınları da var.
Bir el ele yapalım.
Mustafa yazın herkes bir yerlerde oluyor ama dönüşte bir e, Ordu.
Serpil,
Ya bak çok güzel olur. Babacığım tekrar görüşmek üzere. Her şeyler için teşekkür ederim.
Hadi devam et oradan.
İsterseniz götürelim sizi bir çevreyi gezdirebilirim.
Bildiğin gibi değil ya.
Kıçınızı kıpırdatmıyorsunuz vallahi iyi ha.
Aa, grubu çok sevdik, göndermiyoruz bu akşam. <laughs> Çok
Verebileceği cevap Onu düşünüyor şimdi.
Bana uyar.
Bana uyar diyor. Akşam sazımız sözümüz var.
Bana uyar.
Biraz zaman geçince misafirleri oynatıyoruz.
Gönderelim misafiri kalalım.
Hocam almış. Hocam bana almış.
Evet.
Hocam sen de bana al.
Bunun da rampa çıkacak ona özen gösterin.
Yani zaten şey.
Ufak ufak yürüyelim mi?
Şile'den, Şile'den çıkıp.
Sağ araba da yok.
Dede iyisin. Yapıştır dede.
Abi.
Efendim.
Şuraya. Masa değil ya. Gece yatarken falan şeyleri koyarsın.
Furkan'la ne de Furkansız.
Acıktıkça işte açarım.
Masaya bak, bir tane yoğurt, bir rakı. Eyvah eyvah. Fakirler fukaralar. Ah benim güzel abim. Ah benim canım abim. Söyle bakayım. Nasıl gidiyor yolculuk?
Bom.
Tın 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 tın.
Devamlı böyle duruyorsun ya. Devamlı böyle duruyorsun daha çok. Gerçekten protez gibi.
Bütün gece
Elin hazır.
Dalgalar kucağında Yıldız tuttu gözleri yalnızlar rıhtımında.
Burak.
Evet Süha'cığım, seni dinliyoruz. Neler hissediyorsun? Bu gezinin kaçıncı günü bilmiyorum ama neler var heybende? Bize biraz anlatır mısın?
Çok pişmanım.
İngilizce mi anlatsın Türkçe mi?
Çok pişmanım. Gelmez olaydım.
Ee, kameranın önünde gördüğümüz bir ıslak mendil gerçeği var. Ondan başlayayım. <laughs>
Islak mendil keneflere gitmek içindir.
Arap musluğu olayı var.
Kim geldi? Sıra sıra geliyorlar ya.
Kimi geldiğini nereden bilebiliriz ki?
O da doğru. Yani. Çünkü bira içmediğim için bilemiyorum. <clears throat> Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük.
Bira vereyim mi?
Bira içmem lazım.
Vereyim mi işte, var biramız.
Tamam, peki.
Veriyorum.
Tamam, tamam.
Sen en son tuvalete gidiyordun da o yüzden çıkarttım.
Bira en büyüğü. Boş ver. On the stage code.
Ne?
Do you know stage code?
E, neymiş o?
No. I don't understand you.
Sahne.
Stage, evet.
Code.
Cold.
Sahne. Stage code.
Tamam. <laughs>
Cahil Burcu.
Bilemedim dede ya. Kusura bakma.
Ayla.
Bu da biramız.
Bu da biramızın kapağı mı oluyor?
Evet bak ne afilli bira. Bunu da ben içeceğim, bunu da sen içeceksin.
Afilli.
Şunu da sen içeceksin, bunu da ben içeceğim. Köpürtmezsen yalnız.
O kadar da olacak artık. Bye. Hiç binmediğim uçağa biner giderim buradan. Uçarım, uçarım. Pastanın içine ederim. Soru
Sorumuz ee, nereye doğru gidiyoruz, ne yapıyoruz? Biz neredeyiz?
Vallahi eski bir ülkücü olarak, Orta Asyalı olarak çıktık bozkırlara, uzun yollara, aldık başımızı gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Kimi diyor ki iki saatlik kuyruk var diyor. Ne bokun bokudur bilmiyorum. Gideceğiz, kuyrukta bekleyeceğiz. Ne menem şeydir. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Tamam polis. Emniyet geç. Tamam budur.
Dede kaç yaşında adamsın? Git yat evine ya. Deli misiniz?
Vallahi doğru söylüyorsun işte yani. Baban olsa, bunun babası olsa aynı lafı söylerdi bana. Hayır. Tamam.
Geçti gayri zaman oldu, geçti gayri zaman oldu.
Gideceğim. Benim Recep'im, Recep'im sana vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Süha diye oynaşın. Hadi benim Recep'im, Recep'im sana lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Ama içerik olarak e, bu kadar kapsamlı e, bir kitap yok. Yani belli dönemleri anlatan e, ya da belli modelleri anlatan bir kitap var.
Yanlış yerde dönmüşüz bak, orası buradadır.
F blok burası değil mi?
Ha yok, binanın en sonunda
Şöyle döneceğiz. C blok.
Arkadaşlar buranın
Dede duygularını nasıl hisset? Şey, duygularını anlat.
çok güzel bahçesi var buranın.
Öyle mi? Sigara, iş.
Buradan geçebilecek miyiz?
Geçersin dede. Salla dede salla.
Tek kelime. Doğayı.
Eyvah! Eyvah! Siktir be! Eyvah! Bütün kelamın içine. Eyvah! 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 Opel Corsa! Opel Corsa! Opel Corsa! Toyota Corona! Opel Wagen. Opel Corsa, Toyota Corona!
Abi niye kızıyorsunuz hayvana doktor? Derdi bir anlatsana ya.
Arabanın ağzına sıçıldı be.
Yapma ya.
Allah Allah.
Ee Burak, nedir bu arkadaş? Uyuyordu. Kim bu?
Şaşkın Mustafa.
Söyle abi, gecenin bu vakti geldi.
Dün daha koyuydu, inkar ediyordu bugün.
Bir rakı koysana abi, söyle abi içsin ya.
Kalk. Yeter uyuduğun saki. Boş kadehim dolsun, dolsun saki. Er geç testi olmadan kafam tasım. Sen testinden bana şarap sun saki.
Gel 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 gel. Sakin sakin.
<laughs>
İster istemez şişiyorlar.